Çin'de yumurtalı ekmek arası yumurta muzlu bir şey söyledim. Şimdi onu yapacağız. Böyle taze balıklar falan var. Şeydeyim. Bangkok, Bangkok'tayım arkadaşlar. Bangkok merkezde işte şöyle kalabalık bir yer. Tıklım tıklım araçlar, insanlar geçiyor. Şurada taze balıklar, burada da bu var. Fiyatını merak edenler için yetmiş yazıyor. Sadece yumurta ocakta yapsa elli. Fiyatları böyle yazıyor. Şimdi hamuru açıyor. Hamurdan şey yapacak. Böyle güzel bir şey. Şöyle ekmeğimi açtı. Yumurtayı şey muzu döktü. Bunu hep merak ettim yemeği. En sonunda burada gördüm yiyeceğim. Yani bence bence güzel oluyor ya. Böyle tereyağı da var burada, döküyor üzerine, ısırıyor.
白痴就行的，我右转就到，你欲。
Böyle tereyağı da koydu. Hazırlık yapıyor sıradaki müşteriye. Böyle bir şey. Yani yetmiş baht, yetmiş lira gibi bir şey düşünün.
这边的，
Pahalı mı ucuz mu siz karar verin. Bangkok, Bangkok'un merkezinde bir yerde. Merkezi alanda fiyat bu.
伊整个水，看到翕，啊，毋是你真欢喜。
Şimdi hazırladı böyle kağıt üzerine koyuyor falan. Şey üzerine koyacak.
Koyuyor. Şöyle.
很好吃吗？真的啊。
Sosunu döküyor ve bitti.
冲澡要。
Burada kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay. Onu yemek için.